Merhabalar. Bugün sizlerle tam zamanı olduğu için vişne reçeli tarifi paylaşmak istiyorum. Benim 1,5 kilo vişnem var. Onun için 1,5 kilo toz şeker artı 1 kahve fincanı toz şeker, 1 tatlı kaşığı limon tuzu, yarım limona ihtiyacımız var. 2 kahve fincanı da su kullanacağız. İlk etapta vişnelerimizin saplarını ve çekirdeklerini ayıklayarak hazırlığımızı yapmaya başlayalım. Önce saplarını, daha sonradan da bilindik yöntemlerle ister çengelli iğne isterseniz de bir pipet yardımıyla çekirdeklerini ayıklayacağız. Daha sonra da reçelimizin yapımına geçeceğiz. Vişnelerimizi ayıkladık. Ocağımızın altını orta hararette açtık. Tenceremizi üzerine aldık ve ayıkladığımız vişnelerimizi tenceremize boşaltıyoruz. Üzerine 2 kahve fincanı su ilave ediyorum. Ve tenceremi kaşıkla karıştırmadan şöyle sallayarak orta hararette kapağı kapalı olarak yaklaşık tam 10 dakika pişireceğim. Kapağını 10 dakika açmayın ve siz de orada kontrollü olun. Taşırmayın. Dediğim gibi altı orta hararette olsun. Ne çok açık ne çok kısık. 10 dakika sonra da şekerini ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi kapağı kapalı olarak kaynatıyorum. Arada da şu şekilde sallayarak dibine yapışmasını önlüyorum. Teflon tencerede bu olmaz ama çelik tencere kullanacaksanız mutlaka 10 dakika bırakıp başından ayrılmayın. Ara ara tencerenizi sallayın. 10 dakikamız doldu. Şimdi 1,5 kilo artı 1 kahve fincanı şekerimizi üzerine ilave ediyoruz.
Şeker eriyince içerisinde kaynama kabarcıklarını görünce orta hararette bu sefer kapağı açık olarak ve başından ayrılmadan kontrollü olarak reçelimiz koyulaşıncaya kadar vişnelerimizi kaynatacağız. Ben dakika olarak reçelim piştikten sonra size toplam dakikasını söyleyeceğim. Reçelimiz kaynıyor ama başından ayrılmıyorum taşmasını önlemek için. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Kaşıktan damlarken yavaşlığından bu anlaşılıyor. Henüz 20 dakika oldu. Eğer reçelimizi bir gün önceden şekerleseydik bu aşamada çoktan koyulaşmıştı. Fakat aynı günde yapılan reçellerde daha uzun süre kaynatmak istiyor. Onun için reçelimizi kaynatmaya devam ediyoruz. Benim reçelim tam 50 dakika kaynadı. Şimdi bakın tabağıma koyarak, hatta sulu bir şekilde koyuyorum ve dağılmasını gösteriyorum. Bakın bu şekilde direkt aşağıya hemen inmiyor. Şöyle göstereyim. Ve parmağınızla şöyle çizdiğiniz zaman bakın birleşmesi hemen olmayacak ki bu sıcak reçel. Şimdi içerisine yarım limon ve bir tatlı kaşığı limon tuzunu kattım. Karıştıracağım. 5 dakika daha kaynatıp altını kapatacağım ve soğuduktan sonra kavanozlarıma dolduracağım. Eğer kışa saklamak istiyorsanız, hemen yemeyecekseniz kavanozlarınıza doldurun. Kapaklarınızı kaynatarak hemen kavanozlarınızı kapatın ve ters çevirin. O şekilde kapaklarınızı tutturmuş olursunuz. Bir de ben genel olarak tek başına büyük bir kavanoza doldurmuyorum reçellerimi. Ufak ufak kavanozlara dolduruyorum. Bir kere de açıp bitirmek için çok daha pratik oluyor bence. Bunu da deneyebilirsiniz. Şimdi reçelimiz 5 dakika daha kaynasın. Soğutalım ve kavanozlarımıza alalım.
Evet, limonunu kattıktan sonra da 5 dakika kaynattım. Şimdi altını kapatıyorum. Biraz ılındıktan sonra kavanozlarımı alacağım. Reçellerimiz soğudu. Ben dediğim gibi daha küçük küçük kavanozları almayı seviyorum. Bir kere de hiç olmazsa yemek için açıp boşaltmış oluyorsunuz. Şöyle kıvamını da size göstermek istiyorum. Bakın. Tam 50 dakikada reçelimiz pişti. 5 dakikada limon tuzunu ve limonunu kattıktan sonra kaynattım. Eğer daha yoğun isterseniz bunu bir saate çıkarın. Eğer daha sıvı isterseniz de 45 dakikada bütün işleminizi bitirin. Ama benim ayarım bu şekilde, çok da güzel oluyor. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet şeker olsun.